Ben kısaca bir şeyler söyleyeyim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Büyükelçimiz, Sayın Bayanlar, Beyler, hanımefendiler, çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz. Bu mutlu ve kutlu günde bizi onur eden, aslında bu noktada en büyük payı olan Mehmet Ali Bey'e can gönülden teşekkür ediyorum. KGK ailesine çok teşekkür ediyorum. Bu güzel buluşmaları, bu etkinlikleri bizim sponsorluğumuzla yaşattığı için biz ayrıca MMT TUNC Grup olarak çok gurur verici bir an olarak buluyoruz. Ve biz burada da herkesin huzurunda bütün KGK ailesine, Cumhurbaşkanımızın, Büyükelçimizin huzurunda da diyoruz ki bu tür ülkemizi, vatanımızı ve insanlığın yararına olan bütün organizasyonlarda bulunacağız. Bunun için elimizden gelen ne varsa MMT TUNC Grup olarak yapmaya hazırız. Gerek Kıbrıs vatanımızda, Türkiye'de ve her yerde. Mehmet Ali Bey huzurunda can gönülden teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Sağ ol Kadir Bey.
Şeref verdiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Bu arada